Çalışarak başardım, hiç durmadık, emek verdik, gerektiğinde özel hayatımızdan çok özveri verdik. Bir tek ev ve iş odaklı oldum. Çünkü evde bekleyen iki tane çocuk, iş hayatında bekleyen işler ve arasında gidip geldik. Aslında özveriyle başardık diyelim. Çalışarak ve emek vererek başardık. Yasemin Özen Gökçe, Antalyalıyım, 45 yaşındayım. Mesleğim mimarlık. Benim babam Manavgatlı, annem Giritli göçmeni. Babam bankacı. Bankanın biliyorsunuz işte tayinlerinden dolayı Serek'e geçtik bir süre. Orada doğmuşum ben de. 4 yaşında geldik. Bahçeli Evler'deydik biz. Orası bizim baba ocağımız dediğimiz yer. Babam banka memuru, annem ev hanımı. Maddi anlamda çok zorluklar. 4 çocuk da okuyor. O dönem 90'lı yıllar. Tabii ki maddi durumumuz iyi değildi. Babam ikinci işte çalışıyordu. Gençsiniz, şeysiniz, hani sizin de istekleriniz var. Belli bir şeyleri alamama durumunuz oluyor ve bunları almak istiyorsunuz ama tabii çalışmak gerektiğini biliyorsunuz ve okumak gerektiğini biliyorsunuz. 4 kardeşin 4'ü de üniversiteyi bitirerek okudu. Ya bizim hep çalışmamız gerekiyordu açıkçası. Hani ama bunu çalışmamız gerektiği böyle bir taraftan zorluktan ama bir taraftan da hani bizim olması gereken bir şeydi bizim için. Başka bir alternatif düşünmüyorduk biz. Mesela küçükken mahallelerde çocuklar bir şeyler eskilerini satmaya çalışırdı ya. Yani biz onları bile satmaya çalışırdık. Hep hani böyle bir şey satmak, ticarete dökmek, hani böyle hep bu hayalimiz vardı aslında. Açık Hava Tiyatrosu Konyaaltı'nda biz orada yer gösteriyorduk bütün arkadaşlarla. İlk para deneyimim, ilk para kazanmam orası. 1998 yılında Süleyman Demirel'e mimarlık bölümüne giriş yaptım. Aslında mimarlık düşüncem yoktu. Hani böyle bir mimarlık kazanayım, lisede böyle bir hayalim falan aslında yoktu. Hatta daha çok ticaret vardı. Hani böyle bir eczacı olayım, hemen kendi eczaneyi açayım. Hani o sırada para kazanayım. Benim büyük abim Yusuf abim, o inşaat mühendisi. Ondan sonraki Aygün Bey, Aygün Özen, o elektrik mühendisi. Böyle olunca hep beraber düşündük. Aygün Bey daha çok kilit noktamdır benim hayatımda. Mimarlık dedi. Hani mimarlık yapalım, biz bu sektördeyiz. Her şekilde meslek hayatın düzenli ve devamlı olur. Ama mimarlığa girince de ilk sene biraz çok zorlandım tabii. Çünkü sanatsal tasarım, ben başka şeyler düşünüyordum, eczaneci olacaktım falan. <laughs> Ben bir anda böyle sanatsal bir ortama girdim. O kadar çok yer gezdik ki biz. Hani mimarlığın böyle bir güzel eğitimi var. Her ne kadar teoride biraz kalsa da Pratikte gördüklerimiz kadar, mesela bir Göcek'e gidiyorsunuz, oradaki evlere bakıyorsunuz, işte hep ahşap ağırlıklı, içeriye giriyorsunuz, çok güzel detaylar var. O sırada benim aklımda zaten şöyle bir, dedim ki yani bu koku çok güzel. O zamanki düşüncem, mesela ben bunu hep hatırlarım, ahşapla uğraşacağım. Aha, mobilyacı değil de en kötü ne yapabilirim? Mimarlığımı yapabilirim ama kendime küçük bir hobi alanı, o hobi alanında küçük küçük kutular ve ben onları gene satarım ama. Yani bir şeyler çabalamak gerekiyor. Hani bu illa zenginlik anlamında bir şeyler satmak değil. Zengin olmak için değil de daha çok hani haz almak, satmak, hani ticaret yapmak, hani bir nevi aslında insan ilişkileri de. Ticaretin göbeğinde olmak bir şey satmakla. Hani oturup mesela ofiste tabii ki bir çizim de yapıyorum. Ama çizim o kadar değil, biraz geri planda kalıyor. Daha çok kendinlesin tasarım yaparken. Ama bir şey satarken birebir insanlarla birliktesin. Bunun bir tabii ki dürtüsü var. Mesela üniversiteden mezun oldum. Hemen iş hayatına başladık ama iş hayatında ilk önce öğrenmemiz gerekiyordu. O zamanlar Mimarlar Odası Başkanımız bir abimiz vardı. Ben onun yanına gidiyordum. Onun yardımcısı gibi biz hatta şeye katıldım ben. O çok keyifliydi. Patara'da kazı çalışmasına katıldık. Öyle bir tecrübem oldu. Burada para kazanmadım. Sadece işte gittik, gezdik, yedik, <laughs> içtik gibi. Para kazanmak anlamında diyorsak eğer, gene bir ilk başlangıcım Birol Gültekin'in yanında oldu. Sene 2002'nin sonları. Orada bir süre çalıştım. İşte ilk tabii tecrübesizlikler. Oradan başka yerlere geçtik. Bir ara mesela mimarlık yapmak istemedim. <laughs> Öyle bir kopukluk oldu. Ben hemen gene ticaret. Eskici diye bir emlakçı vardı o zaman. Türkiye çapında bir sistemde. O sisteme dahil olmak istedim. Bir süre onu denedim. Orada da dedim yani tamam direkt satış var, prim kazanıyorsun, para kazanıyorsun ama bir taraftan mimarlık, ben kendi mesleğime geri döneyim. Sonra 2004 yılında güzel bir yerde Beka Mimarlık'ta çalışmaya başladım. 4 yıl boyunca da orada çalıştım. Ben bir taraftan mimarlıkta çalışıyorum ama iç mimari işler gelmeye başlıyor. Eşimizden, dostumuzdan. Dedik biz ayrılalım. Oradan ayrıldım. 2008'de şahıs şirketimi kurdum. Bir ofisti sadece. Çok basit bir ofisti. Hatta <laughs> Aygün Bey'le paylaştığımız bir ofisti. Bir masam vardı onun ofisinde. Demirci Kara'da, Burhanettin Onat'ta, Değirmenönü'nün orada. Bir arkadaşım vardı. Onunla bir dedik hani ilerletelim. Bir ortaklık kuralım dedik. O dahil oldu. Tek başıma da yaptığım işler belli bir sürede oluyor. Yanına personel alacak daha yeni başlamışsınız. Personel de alamıyorsunuz. Böyle bir yatırım yapacak durumun olmuyor. Bizim bir tane dükkanımız vardı. Aygün Bey'in yanında biz de oraya gittik, yani masa attık. Geceleri falan çalışıyoruz, sabahları çalışıyoruz. Aygün Bey'in toplantısı olduğu zaman işte ona göre düzenliyoruz falan. Böyle bir düzende aynı odadayız. Biz bir taraftan mimarlık yapıyoruz, o bir taraftan elektrik Mühendisliğini devam ettiriyor. Tabii biz iki kişi olunca tabii elimiz kuvvetlendi. Hani daha çok iş almaya, otel işleri almaya başladık. Bu sırada mobilyaya zaten sürekli artık. Çünkü çizdikçe mobilyacılarla iç içe olmaya başlıyorsunuz. İlk mezun olduğumda kendi evimin tadilatını yaparak başladım. O sırada şimdiki ortağım Orhan Bey'le tanıştık. Onun da küçük sanayide bir tane kirada şeyi vardı, atölyesi vardı. Ben çiziyordum, Orhan Bey uyguluyordu. Biz orada küçük dükkanımızdan biraz para kazanmaya başlayınca dedik ki 12. caddeye atlayalım. Alanımızda perdeler, perde satalım. Hani bir şeyler satalım, mobilya koyalım oraya. Hani hem showroom'umuz olsun hem de biz arka planda bir mağazamız, yani masamızda biz gene çizimlerimize devam edelim diye. Ama işte orayı açtıktan sonra terslikler oldu. Yani aslında bir taraftan düzgünlükler iş hayatına terslikler olarak yansıdı. Evlenmeler oldu. Önce ortağım evlendi, sonra ben evlendim. Öyle olunca gerekli ilgiyi mağazaya gösteremedik. Zaten iki kişiydik. O yüzden o mağazayı bir sene sonra kapatmak zorunda kaldık. Bir süre eve çekildim. Aslında şey var, 12. Cadde'de hala bir mağazamız var. Ama o mağazayı artık Aygün Beyler kullanıyor. Zaten hep Aygün Beylerle gidiyoruz. Çünkü temelimiz olmadığı için yatırım yapacak bir maddi gücümüz hala sadece kazanıyoruz, yiyoruz. Hani kendimize kadar kazanıyoruz. Evden çalışıyorum ama hani çocuk olsa da biz kadınlar hem çalışıp hem işte çocuk da o sırada. Orhan Bey'le de sürekli işte çizimler falan ama bu belli bir noktada kalıyor. Hep bir noktada kalıyor. Bir tane işte kalıyor, iki tane işte kalıyor. Tek kalmışım çünkü. Yani o mağazayı kaldırdık, çıktık oradan. Gene hala Aygün Beylerle, hala kendi yerimiz hala yok. Narenciye'nin orada bir apartman dairesine gittik. Demirci Kara dükkanında Aygün Bey artık daha çok ilerlemeye başladı. Burada fabrikalarda elektrik taahhüt işlerini yapıyordu. Onun böyle bir sıçraması oldu orada. Tahsis istedi. Burada tahsis çıktı ona. İşte şimdiki ATEP binası. Aygün Bey'in işleri elektrik taahhütü olduğu için aşağıdan da iletişimini kesemezdi. O yüzden o da Narenciye'ye kendi ofisini taşıdı. Ben Narenciye'ye geçtim. Ortaklığımdan ayrıldık. Ben gene çizim yapıyorum. Mimari de çiziyorum, iç mimari de çiziyorum. Gene Orhan Bey'le mobilya da yapıyoruz sürekli. ATP yapıyoruz. Bu bir taraftan fabrika artık buralara gelmeye başladık. Organizeye geliyoruz, ATP yapıyoruz. Ben mimarisini çiziyorum. O sırada organizeye de gidip gelirken müdürlük binasının yapıldığını duyduk. Buranın da iç tefrişatı ihaleye çıkacakmış. Orhan Bey'le aradım ben, işte yapabilir miyiz bunu? Bak iç hani ATEP'te var nasılsa, hani organize sanayide bir yerimiz de var. Biz bu ihaleye girdik. Bu bizim organizeyle tanışmamızın dönüm noktasıdır aslında. Sonra dedik işte Orhan Bey'in aşağıda atölyesi var. Ben Narenciye'deyim.
Aygün Bey'in ATEP böyle bir üçgen var. Dedik biz bunu ATEP'te küçük 2-3 makine alarak biz burada yapalım ki hani daha verimli olsun diye Aygün Bey'in bir kısmını biz kiraladık YG olarak. Biz aslında bir tane iş için buluştuk Orhan Bey'le. Hani bunun devamı nasıl olur? Bunların planını hiç yapmadık açıkçası. Sonra biz böyle bir makine almaya başlıyoruz çünkü lazım oluyor, alıyoruz. Derken biz başka işler de alalım demeye başladık. Birkaç otel gelmeye gittik, aldık otelleri. Şimdiye kadar oluşan bir isim, Aygün Bey'in ismi, benim ismim. Artık tabii ki oteller yaptıkça isim oluşuyor. Ondan sonra başka otel işleri gelmeye başladı. Orhan Bey'le oturduk ya ne yapalım, işleri alalım mı? Alalım, iyi gidiyor. Aygün Bey'e sorduk bu yer tamam mı, bizde devam mı? O da tamam zaten, o da ortak. Güzel bir süreç oldu aslında o dönem, ilk bir iki sene. Çok güzel işler yaptık. İşte dediğim gibi hemen tahsis istedik. Artık orayı yetmiyordu bize çünkü Aygün Bey'in 500-600 metrekare bir alan verebilmişti bize haklı olarak. Tahsis istedik. Bir gün Ali Bahar aradı beni. O dönemde zaten herkese tahsisler veriliyordu. Biz de başvurduk. Başvuruların arasında kadını görünce hemen Ali Bahar Husisi beni arıyor o dönemde. Sana dedi tahsisi çıkartacağım bir kadın olarak organizede bulunman için diye böyle güzel bir konuşma geçti aramızda. Aslında bizim sermayemiz iş gücümüzdü. Hiçbir zaman böyle bir sermayemiz olmadı. Kenarda bir bankada bir hesabımızda böyle bir yüklü bir para olmadı. Evet çalışıyorduk ama bir taraftan yatırıma devam ediyorduk. Makineleri almaya devam ediyorduk. Bu tahsis de çıkarken öyle bir gene yüklü bir paramız yoktu. Ne yaptık? Kredi aldık. Kadın girişimcilere kredilerini kullandık. Orhan Bey'in iş gücü, benim proje gücüm, iş gücüm. Aygün Bey'in finansman iş gücü. Bu üçümüz burayı oluşturmaya başladık. Planlayarak yapmadık hiçbirini. Akışında gitti. Yol bizi oraya evirdi. Biz de evrilmeye müsaittik, istekliydik, evrildik. Hem bir taraftan iç mimari çizimlerimiz devam ediyor. Projeyi de hiçbir zaman bırakmıyorum. Çünkü o projede bırakılmaz yani. Hani çünkü insanın kendi çizdiğini üretmenin verdiği haz da bir taraftan ve yaptığımız işler de o kadar doyurucu şeyler ki maneviyat anlamında. Kepez Belediyesi ile de çok güzel işler yaptık. İç mimari anlamında oyuncak, Anadolu Oyuncak Müzesi, Bilim, Kepez Belediyesi Bilim Merkezi, Cemil Meriç Kütüphanesi. 8 yıllık sürecin 6 yılında sadece sabit mobilya işi yaptık. 2 sene önce bu pandemi olayında ne yapalım, hani hazır ürün satmaya başlayalım. Kendimize bir alt firma olarak Atelier Furniture markasını oluşturduk. Burada da bahçe mobilyaları satıyoruz. İhracat birkaç noktada oldu. Ona çaba gösteriyoruz. Özellikle Atelier Furniture olarak. 2013 yılında anne oldum çok şükür. 2014 yılında da bu sanayiye, organizeye gelmeye başladım.
Ve benim çocuğum 1 yaşında falan değildi. İşte çalışma hevesin var, bir taraftan evde olan bir bebek var. Duygusal yorgunluk çok fazlaydı. Hep mesela çocuğunuza karşı şey hissediyorsunuz, hani suçlu hissediyorsunuz. Şeyi engelleyemiyorsun o duygusal, bir tarafım çünkü duygusal. Hani bir tarafım çünkü o çocuğun sana ihtiyacı olduğunu biliyor. Ben de cumartesileri çalışmamaya çalışıyorum çocuğumdan dolayı. Çocuğuma bakan işte yardımcım, Mert yardımcıma çocuğu bırakmak zorundayım. Çıktık biz, işte aşağı indim, bırakıyorum. O sırada yani o an böyle Rüzgar işte oğlum arkasını dönüp dönüp el salladı. Ama nasıl ağlıyor mesela anne diye. Orada böyle bir yutkundum. Ya ben ne yapıyorum diye hani. Çünkü cumartesiydi, birlikte program yapıyorduk. O sırada bir toplantı geldi iş ile ilgili. Gitmem gerekiyordu ve ben onu bir başkasına bıraktım. O çok garip bir duygu ve mesela onu hiç unutamam. Rüzgar'ın bana bakışı, anne gitme deyişi. Sonra ikinci kızım oldu. Kızımla baktım bırakamıyorum. Madem fabrikaya getireyim dedim mesela. <laughs> O 38 günlükken ben fabrikaya gelmeye başladık biz. Bir 6 ay boyunca çocuklarla, kızımla birlikte biz fabrikaya geldik gittik. Ben bu dönem gençleri zaten anlamıyorum. Hemen her şeyi hemen elde etmek ve hemen para kazanmak istiyorlar. Ama şöyle kolay yoldan biz çalışarak kazanmak istedik. Yani çalışmadan olmaz, emek vermeden olmaz. Zaten çalıştığın zaman zaten işler öyle bir akıyor ki kendi geliyor zaten. Para da geliyor, mevki de geliyor, yer de geliyor, her şey geliyor. Çalışarak başardım, hiç durmadık, emek verdik, gerektiğinde özel hayatımızdan çok özveri verdik. Bir tek ev ve iş odaklı oldum. Çünkü evde bekleyen 2 tane çocuk, iş hayatında bekleyen işler ve arasında gidip geldik. Aslında özveriyle başardık diyelim. Çalışarak ve emek vererek başardık.